Atiba Hutchinson'la özel bir röportaj gerçekleştireceğiz. Emre Demirtaş da tercümeleriyle bize yardımcı olacak. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz bu röportajı kabul ettiği için.
Thank you very much for taking the interview.
İlk 4 haftalık periyot geride kaldı.
We have 4 weeks behind.
4'te 4 yaparak çok iyi bir başlangıç yaptık.
We have a great start, 4 victories in a row.
Son 9 yılın en iyi başlangıcı tarihimiz adına.
The best start in the last 9 years.
Neler söylemek ister? İlk 4 haftayı nasıl değerlendirir?
What would you like to say about the first 4 weeks?
Yeah, they've been. I mean, every game has been very good for us. So far we've been consistent, and we've had some good victories in some important games also. So it's definitely been a good start, and we just want to continue to build off of that, and yeah, hopefully we can continue to win.
Yani her maç bizim için çok iyi geçti. Devamlılığımızı sağladık. 4 tane galibiyetimiz var ki bunlardan bazıları da önemli rakiplere karşı. Şimdi tek yapmamız gereken bunu devam ettirmek, hatta performansımızı geliştirmek.
Tabii geldiği günden beri takımımızda hemen hemen her maçta ilk 11'de forma şansı buldu.
Day one, you started playing in the first 11 in friendlies and in official games.
Gerek hazırlık gerek resmi maçlar ki ilk resmi maçında da golü kaydetmişti yanılmıyorsam.
And you scored, if I'm not mistaken, you scored in the first official game.
Uyum süreci nasıl geçti veya şu anda uyumla ilgili herhangi bir problemi var mı?
Do you have any problems with adapting the team so far?
So far it's been pretty much a smooth transition. The teammates have welcomed me.
Yani geçiş dönemi şu an için gayet yumuşak geçti, gayet olumlu geçti. Takım arkadaşlarım ilk günden beri bana çok iyi davranıyorlar. Hala yavaş yavaş takıma alışıyorum. Hala yavaş yavaş uyum sürecini atlatıyorum ama şu an için benim için çok iyi bir başlangıç oldu şimdilik.
Tabii Atiba ile birlikte çok sayıda yeni transferimiz de katıldı takıma.
You of course have many new transfers this year.
Onlarla olan ilişkisi nasıl? Teknik direktörümüz Slaven Bilic yeni bir teknik ekip.
How are your relations with the new players and also with the coach, the new coaching team?
Onunla ilişkisi nasıl?
They're also a new team as well.
Atiba'ya bakış açıları nasıl teknik heyetimizin?
How are your relations with the coaching team as well? And what are their impressions on you?
Yeah, I've had a good first impression with all the coaches, the whole staff pretty much, and
Hem hocalarımızla hem de bütün geri kalan ekiple beraber çok iyi bir ilk izlenim yaşadım. Nitekim diğer yeni gelen bütün arkadaşlarımızla da öyle ve hepimiz açısından son derece sıcak, son derece iyi bir grup var, iyi bir ortam var burada ve oldu hem de yeni gelen diğer arkadaşlar için diye düşünüyorum.
Tabii orta sahanın ortasında görev alıyor. Sağ bekte, sol bekte.
You play in central midfield, you play right back, left back.
Yani biraz önce belirttiğimiz joker eleman konumunda.
You are like the Joker in the team.
Teknik direktörümüz Slaven Bilic de bununla ilgili bir görüşme yapıyor mu? Veya kendisinin oynamaktan çok hoşlandığı bir bölge var mı?
Slaven talking to you about this? Or where would you prefer playing mostly?
yeah, my most preferred position is definitely in the midfield. I like.
Hem kariyerimde daha önce de başka mevkilerde oynadım hem de hocamız durum gerektirdiğinde takım buna ihtiyacı varsa başka mevkilerde oynayıp oynamayacağımı sordu ki elbette ki gerekirse sol bek mevkinde bile bir ya da iki maçta takımın buna ihtiyacı varsa oynayabilirim. Benim tek yapmaya çalıştığım her zaman için performansımın %100'ünü vermek.
Transfer sürecine geri gitmek istiyorum.
And about your Transfer period.
İlk Beşiktaş'tan transfer teklifi aldığında neler hissetti?
When you first received your transfer offer from Beşiktaş first, how did you feel?
Kiminle görüştü? Beşiktaş İstanbul hakkında kimlerden bilgiler aldı?
With whom did you speak to about Beşiktaş? From whom did you get the information about the team, about the club?
I spoke to a couple different people. I knew about the Turkish league and
Daha önce Avrupa Kupalarında yaptığım maçları izlemiştim. Şampiyonlar Ligi, gerek Şampiyonlar Ligi'nde olsun gerek UEFA Kupası'nda olsun. Dolayısıyla kulübün ne kadar büyük olduğunu, taraftarların ne kadar ateşli olduğunu elbette ki buraya gelmeden önce duymuştum. Dolayısıyla transfer sürecimde pek fazla ikna için çaba harcanmadı. Çünkü ilk teklif aldığım andan itibaren transferin bitmesi için, transferin gerçekleşmesi için ben de çok istekli. Nihayetinde belli bir süreç sonucunda buraya geldim ve şu anda bu kulübün bir parçası olmaktan dolayı gerçekten çok ama çok mutluyum ve özellikle taraftarlarımızı çok seviyorum ve taraftarlarımızın, muhteşem taraftarlarımızın desteğinin hiçbir zaman azalmadan devam etmesini istiyorum.
Taraftarları ve Galatasaray derbisine birazdan geleceğim ama biraz da özel hayat diyorum.
We'll come to the derby and the fans as well, but private life.
Daha yeni yeni İstanbul'a adapte oluyor kendi de söylediği gibi.
You are now adapting to Istanbul recently.
Neler yapıyor boş vakitlerinde, antrenmanlardan, maçlardan geriye kalan kısımda Atiba neler yapıyor?
What do you do in your free time besides training and
a lot of restaurants. There's so many good restaurants in Istanbul.
Son haftalarda maç trafiğimiz gerçekten çok yoğundu. Dolayısıyla çok fazla dışarıya çıkma, bir aktivitede bulunma fırsatı bulamadım. Ama bunun dışında İstanbul gerçekten çok güzel bir şehir, muazzam bir şehir, çok büyük bir şehir. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Burada yaşamak çok keyifli tabii elbette sadece trafik dışında. Trafik inanılmaz.
Takım içinde Sivok'la çok yan yana görüyoruz. Takım içinde en iyi anlaştığı isim Sivok herhalde.
We see you very, very close to Sivi recently.
Arkadaşlık için neler söyler?
Probably you are getting along best with Sivi so far. What would you say about the friendship?
Yeah, he's a nice guy, very nice guy. Yeah, I think with certain players you get a good connection and you click well with them.
Sivi iyi bir adam ve frekansımızı onunla tuttu. Nitekim bazı insanlarla böyle frekansını tutuverir ama takımdaki diğer arkadaşlarımla da çok iyi anlaşıyorum. Nitekim biraz önce söylediğim gibi çok iyi bir grubuz, çok iyi bir arkadaşlık ortamı var. Dolayısıyla takımdaki herkes birbirine çok yakın sayılabilir.
Yavaş yavaş Galatasaray derbisine geçelim artık. Öncelikle şunu merak ediyorum. Daha önce kariyerinde hiç 76 bin kişinin önünde futbol oynadı mı?
Galatasaray Derby. Have you ever played in front of 76,000 people in your career?
76, maybe something close to that once, and yeah, it was an amazing experience.
76 bin değilse de ona yakın bir seyirci önünde oynadım. O da gerçekten inanılmazdı ama İstanbul'daki derbilerin ne kadar büyük maçlar olduğunu, ne kadar önemli maçlar olduğunu, ne kadar sabırsızlıkla beklenilmesi gereken maçlar olduğunu zaten çok iyi biliyorum. Herkes de bana bunlardan bahsediyor ve Galatasaray maçını gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. O kadar büyük sayıda taraftarın desteğini arkamıza alarak büyük bir maçta oynamanın ne kadar heyecan verici olduğunu biliyorum.
Kendi aralarında futbolcular konuşuyorlar mı? Yani çok büyük bir taraftar topluluğu arkalarında olacak.
Among yourselves, are the players speaking that there will be a big number of fans?
Bu onları ekstra motiveye sağlıyor mu?
Is it motivating you? Is it giving you an extra
100%, yes. Just to know that.
Elbette bunu hepimiz sabırsızlıkla bekliyoruz. Kesinlikle taraftarın desteği bizi daha da ateşliyor ama bunun dışında sadece bu maç değil, diğer maçlarda da taraftarlarımız Olimpiyat stadında bize gerçekten beklediğimizin üstünde sayıda taraftarla destek verdiler. Bu yine bizim için çok ateşleyiciydi. Çok özel bir taraftarımız var. Çok güzel maçlar çıkardık onların önünde.
Henüz 4 galibiyet aldık. Önümüzde 30 resmi mücadele var sadece ligde ki kupayı da katarsak daha da fazla olacak.
We had 4 wins so far and we have 34 games only in the league. And if we talk about the cup, there will be of course more.
Şampiyonluk için konuşmak için erken mi?
Is it too soon to speak about the title?
Ve Türkiye Ligi'ni yavaş yavaş seyrediyor.
I mean, you have started to see the other teams in Turkish League as well.
Diğer takımları da görüyor. Bizim şampiyonluk şansımızı nasıl görüyor?
What do you think about our chance of championship?
Yeah, I think it's obviously a bit early to be talking about.
Adım adım bakmak, maç maç bakmak ve önümüze gelen bütün maçları teker teker kazanmaya çalışmak. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmak. Bunun dışında hem çok iyi bir takımımız var hem de çok derinliği olan bir ekibimiz var. Takımda bir eksik olduğunda, sakatlıklar ya da cezalar dolayısıyla birileri dışarıda kaldığında hem gerek yedek kulübesinden gerekse kadronun içinden onların eksikliğini tamamlayabilecek çok kaliteli, çok iyi bir kadromuz var. Ve dediğim gibi şu an için gerçekten çok erken şampiyonluktan bahsetmeye ama bu iyi grupla, bu iyi takımla her maç elimizden geleni yaparak gidebildiğimiz yere kadar gitmeye çalışacağız ve en nihayetinde bu gidebildiğimiz yer ligin tepesi olursa ne mutlu.
Yavaş yavaş röportajımızın sonuna geliyoruz. Son bölümde Atiba'nın kariyeriyle ilgili konuşmak istiyorum.
Finally, let's speak about your career.
Önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki 5 yılda Atiba kendini nerelerde görüyor?
In the next 5 years, where do you see yourself in 5 years?
Ya futbolda asla hedefler bitmez. Neler söylemek ister?
In football, your targets never end, aims never end. So.
For sure. Yeah, but I think I'm in a position where I'm happy right now. I've got a 2-year contract here, and
Elbette ama şu anda mutlu olduğum bir durumdayım. Büyük bir kulüpte oynuyorum. Türkiye'de saygı duyulan bir kulüpte oynuyorum. Her zaman için medyanın takip ettiği bir kulüpte oynuyorum. Ve 2 yıl daha kontratım var. İyi de bir başlangıç yaptım. Şu an için gelecekte ne olacağını bilemiyorum. Ama şu anda bulunduğum durumdan gerçekten çok mutluyum.
Son olarak önümüzdeki Galatasaray maçı için taraftarlara nasıl bir mesaj vermek ister?
Finally, what would you like to say to the fans about the Galatasaray game?
Tribünlerin dolu olacağına eminiz ama yine de onun ağzından bir şeyler duyalım.
We are sure that the tribunes will be full, the stadium will be full, but let's still hear something from them.
yeah, we know the support will definitely be there, like always.
Taraftarın her zamanki gibi bize destek vereceğini biliyoruz ama yine de her zamanki gibi sonuna kadar ne olursa olsun arkamızda olmalarını ve iyi bir gün geçirmemizde bize destek olmalarını istiyoruz.